Merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta yatak arkadaşlar. Yatakla ilgili bilinmeyenleri derledim. Burada gördüğünüz gibi herkes yatakları bu şekilde koyuyor. Ama yataklara başka bir şekilde daha koyabiliriz. Mesela yarım blokların evinizi yarım blokla yaparsanız yarım blokla şu şekilde arkadaşlar şey olur ya, hani izciler falan, neydi o? Bilmiyorum işte. <laughs> Unuttum. Böyle yatağınıza farklı bir şekil görünüm verebilirsiniz. Böyle yer yatağı gibi. Çok keyifli oluyor. İkincisine geçelim arkadaşlar. İkincisi ise arkadaşlar cehennemde uyumak. Mesela cehennemde uyumak istediniz. Cehennemde sürekli sabah gibidir zaten. Cehennemde uyursanız yatağınız patlar. Hemen göstereyim. Bakın. Cehennemde uyursanız yatağınız patlıyor. Şöyle tekrar koyalım. Bakın. Mesela şöyle şöyle. Ben böyle koyalım, patlatalım, koyalım, patlatalım. Koyalım, patlatalım. Allah. Bu şekilde arkadaşlar koyup patlatabilirsiniz. Koyuyorsunuz yatağınızı. Yatarken patlıyor. Evet. Bu da bilinmeyen özelliklerinden bir tanesidir. İki özellik paylaştım bugün sizlerle. Bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın kanalıma. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.